Biraz daha tehlike. Yani yaklaşabilen varsa şu an sevmeyi deneyebilen denesin. Deneyebilen varsa denesin. Yani herhangi bir arkadaşımız da yaklaşabilir.
Şimdi Abdullah bakalım İhsan'ın köpeğini sevebilecek mi?
Diş atacağız.
Bir görelim bakalım.
İnşallah sevmeye çalışacağım.
Bir yaklaş bakalım kanka.
Var ya. Yaralar ya. Yok abi biz İhsan kadar başarılı olamadık. <laughs>
Bu orijinal, bu tam orijinal değil ama bunları ikisini eş yapmayı düşünüyorum. Valla uzatacak varsa ayağını <laughs> deneyebilir.
Isırır mı?
Ben de bilmiyorum. Deneyeceğiz inşallah.
Peki e, bu köpekler özellik olarak yani daha çok şey diyorlar, hani kapı zili köpeği diyorlar.
Yani ben evet ben zaten o yüzden kullanıyorum burada. Yani arazimiz açık. Yani bunları ben sadece hobi olarak besliyorum.